Kapat kapıyı.
Beklemiyordun değil mi bu kadar hızlı çözeceğimi? Hastanedeki kayıtları da silmişsin. Ama faydası yok. Her suç ardında muhakkak bir delil bırakır kertenkele. Senin karşında komiser Ünsal var.
Senin karşında ayrıca komiser yardımcısı Levent var. Koçum. Ya sen benim nişanımın olduğu gün karşıma çıkmak zorunda mısın ya? Senin yüzünden senin telefonlarımı açmıyor. İstikbalimi kararttın. Hadi mahlukat mikrop.
Yürü Levent.
Yüz olayım sana yüz.
Allah'ın gıcığı.
Komiserim, bakın bu işte gerçekten bir yanlış anlaşılma var. Ya Ahmet Hoca bizim uzun süreden beri birlikte çalıştığımız çok değerli bir hocamızdır.
Evet, Ahmet melek gibi bir insandır. Komiser bey, yani Ahmet Bey'in suç işlemiş olma olasılığı fizik ve ahlak kurallarına aykırıdır.
Müjgan Hanım haklı.
Ortada yanlış anlaşılma falan yok. Hepinizi ayakta uyutmuş.
Ay olamaz ki. Müdür bey.
Bilmiyorum, bana hiçbir şey sorma.